Sakallı, hafif kambur, yüksek bir alnı, kalın kaşları var.
Düzenlenecek olan Kırşehir Öğretmen Akademileri'nin açılış törenine hoş geldiniz.
Sayın Rektörüm, siyasi partilerin kıymetli üyeleri, sivil toplum kuruluşlarının kıymetli başkanları, değerli il müdürlerimiz, kıymetli basın mensupları ve sevgili meslektaşlarımız. Geçtiğimiz yıl başlayan ve bu yıl bakanlığımızın teveccühleriyle ilimizin de dahil edildiği Öğretmen Akademileri açılış programına hoş geldiniz. Sayın Valim, kıymetli Hazırım. Öğretmenlik mesleği bir öğretmen mesleğidir. Bizler ömrümüz boyunca evlatlarımıza sevgi ve saygıyı öğretiriz. Hoşgörüyü ve paylaşımı öğretiriz. Önce kalemi tutmayı, sonra tuttukları bu kalem ile günü geldiğinde ülkenin geleceğine imza atmayı öğretiriz. Bizler evlatlarımıza al bayrağın gölgesinde yaşamanın ne büyük bir şeref olduğunu, böylesi necip bir milletin ferdi olmanın ne büyük bir nimet olduğunu öğretiriz.
Kıymetli rektörümüz, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Bugün Kırşehir'de eğitimde yeni bir dönemi başlatacak olan Kırşehir Öğretmen Akademileri'nin açılışını gerçekleştirmek üzere bir araya gelmiş bulunmaktayız. Bu anlamlı programda siz kıymetli öğretmenlerimize gelecekte yeni ufuklar açacak, eğitimde kaliteyi toptan yükseltecek, çok kıymetli kazanımlar sağlayacak bir program uygulanacağı ümit ve kanaatindeyiz. Değerli öğretmenlerimiz, öğretmenlik gücünü sevgiden alan, emek, özveri, sabır ve hoşgörü isteyen, bedeli hiçbir maddi karşılıkla ölçülemeyecek kadar değerli ve saygın bir meslektir.
Bu nedenledir ki gelecek nesillerimizi yetiştiren, onları topluma kazandıran öğretmenlerimiz her daim toplumumuzun en kıymetli mimarları olmuştur. Onların bilgisi, mesleki donanımı ve yetkinliği öğretmenlerimizin, öğrencilerimizin hayatına ve geleceğine doğrudan etki etmektedir. Bütün inancımla söylüyorum ki çocuklarımıza anne babalarından sonra en fazla katkıyı sağlayan, en fazla onların gelişimine yol gösteren sizlersiniz. Sizlerin donanımı, sizlerin kıymetli rehberliği çocuklarımızın geleceği konusunda bizlere yeni ufuklar açacak, yeni donanımlar sağlayacak. Bu anlamda sizlerin mesleki anlamda teçhiz edilmesi, donatılması ve her daim bu donanımın canlı tutulması çok büyük değer ifade etmektedir. Gelişmiş ülkelerde yaptığınız, Sayın Rektörümüz de burada, akademik başvurularda, iş başvurularında, mesleki başvurularda ortak bir soru karşımıza çıkmaktadır. Son 2 yılda hangi eğitim aldınız? Son 2 yılda hangi eğitim aldınız? Bu tüm meslek gruplarında, tüm yapacağınız akademik ve iş başvurularında ortak sorulan bir sorudur. O yüzden bakanlığımızın çok isabetli bir kararla başlatmış olduğu bu programın ilimizde de uygulanacak olmasının heyecanı içerisindeyiz. Kaldı ki çok doğru seçilmiş konu başlıkları ve içeriği doldurulacak, Kırşehir'in değerleriyle de donatılacak konu başlıklarıyla bu programın çok başarılı bir şekilde uygulanacağına dair olan inancımız tamdır. Bu anlamda bize destek olacak kıymetli rektörümüze, değerli akademisyenlerimize ve şehrin tüm dinamiklerine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Ayrıca Kırşehir'de eğitim öğretimin daha yüksek bir çıtaya kavuşması için çaba sarf eden, başta İl Eğitim Müdürümüz olmak üzere tüm eğitim yöneticilerimize şimdiden hepimiz adına, hepiniz adına teşekkür ediyorum. Ama neticede bu programın başarıya ulaşması, bu programın istenilen sonuçlara ulaşabilmesi siz kıymetli öğretmenlerimizin heves, istek ve sağlayacağı katkılara bağlı. Sizlere de çıkacağınız bu yeni yolculukta ahi evranları, Caca Beyleri, Reşat Ertaşları yetiştirmiş bu verimli topraklarda daha nice değerler yetiştirme adına yapacağınız bu kıymetli yolculukta şimdiden başarılar diliyorum. Programda emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Güzel yurdumuzun yiğit şehri Kırşehir. Selçukluların gül şehri olarak adlandırdıkları Kırşehir'in hikayesi Kızılırmak'ın havzasından başlar ve tüm dünyaya yayılır.